Evet sevgili gençler, şimdi geldik üslü ifadelerin konusunu bitirdikten sonra sorularının çözümüne. Üslü ifadelerle ilgili birçok soru şekli var. OKS'de daha önce girmiş olduğunuz sınavlardan, OKS'de, TEOG'da, şimdiki LGS'de vesaire, SBS'de, bursluluk sınavında bayağı soru var gençler. Ben hani birkaç tanesini çektim aldım. Sorularımın hepsini tekrarlıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden aldım. Siz de istediğiniz şekilde bulabilirsiniz gençler buna. Hatta çok çıkmış soruların hepsi bütün sitelerde direkt çıkabiliyor önünüze. Alıp bakabilirsiniz. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz gençler. Birinci sorumuz OKS'de çıkmış ve sorumuzu hemen yapalım. Şimdi gençler bakıyoruz. Şöyle 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri 2 çarpım durumunda. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı. Eksi 3 ile 2'yi topladığım zaman eksi 1 bölü. 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri 0. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı. Eksi 7 ile 0'ı topladım. 10 üzeri eksi 7 bölü. Devam ediyorum gençler buradan. 10 üzeri tabanlar eşit, üstler toplanır çarpma durumunda 4. 5 eksi 1'den. 10 üzeri eksi 4 de aynı şekilde aldık. Gençler devam ediyorum. Şimdi tabanlar eşitse bölme işleminde üstler çıkarılırdı. Payda yukarıya eksiyle çarpılarak çıkılırdı. Yani 10 üzeri eksi 1 eksi eksi 7 olacaktı. Bölü 10 üzeri 4 eksi eksi 4 gençler. Devam edelim. Burası eksi eksi ne olacak? 10 üzeri eksi 1 eksi ile eksinin çarpımı artı 7 bölü 10 üzeri 4 eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için artı 4. Gençler buradan devam ediyoruz. Eksi 1 artı 7 10 üzeri ne olacaktır? 6 bölü 10 üzeri 8. Devam edelim. Şimdi bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkarılırdı. 10 üzeri 6 eksi 8'den 10 üzeri eksi 2 çıkacaktır benim cevabım gençler. Hemen ikinci OKS'de çıkmış bir sorumuz daha var. Soruları bu şekilde yazdım ki daha fazla alanım olsun. Hemen bu sorumuz bittiyse diğer sorumuza geçiyorum gençler. Onu burada çözeceğim. Şimdi ikinci sorumuzu alıyorum. İkinci sorumuz nedir gençler? 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 üzeri eksi 1. İkinci sorumuzu çözüyorum gençler. Hemen başına da yazalım, unutmayalım. Nerede çıkmış? OKS'de. Gençler hemen buradan bakacağız. Biz bir kere işlem önceliğini biliyoruz. İşlem önceliğimizde önce parantez içi. Parantez içinde ne var? Kesir. Kesirde paydaları eşitlemeden işlem yapamayız. Burayı 4 ile, burayı 3 ile çarptığımız zaman gençler genişletiyoruz kesirimizi. 4 bölü 12 artı 3 bölü 12 üzeri eksi 1 olacaktır. Devam ediyoruz. Paydalar eşit, üstler toplanır. 7 bölü 12 üzeri eksi 1.
Üssün negatif olması demek ne demekti? Sayıyı ters çevirmek. 12 bölü 7'nin birinci kuvveti. Herhangi bir sayının birinci kuvveti ne demekti? Kendisine eşitti. Cevabımız ne olacak? 12 bölü 7 olacaktır gençler. Hemen geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz TEOG'da çıkmış bir sorumuz. Gençler, üslü sayılarda toplama işlemini rahatlıkla bize gösterebilecek sorulardan bir tanesi. Hemen üçüncü soru diye yazıyorum ve üçüncü sorumu şu şekilde aldım. Bir kare verilmiş. Karenin içerisinde de kareler dörde bölünmüş. Yani kareler oluşturulmuş. Diyor ki bir kenarın uzunluğu 2 üzeri 3 santimetre olan 4 kare. 1, 2, 3, 4 kare dediğine göre şu karenin bir kenarının uzunluğu ne kadarmış gençler? 2 üzeri 3'müş. Bu kareler birbirine eşit olduğu söylenmiyor ama kareler bu içerisinde ayrılmış. Dolayısıyla bize bu şekilde verildiği için belki soruda verilmiştir, ben yazmayı unutmuş da olabilirim ama bu şeyin kenarları birbirine eşit gençler. 2 üzeri ya da gerek yok, eşit olduğunu söylemesine gerek yok. Şu an aklıma geldi. Burası 2 üzeri 3 ise burası 2 üzeri 3'tür. Burası 2 üzeri 3 ise bu da kare olacağı için burası da 2 üzeri 3'tür. İlla da söylemesine gerek yokmuş zaten. Şimdi devam ediyoruz. Gençler, bunun çevre uzunluğu, bir karenin çevresi nedir? 4 çarpı bir kenarı. Kenarına ben A dersem bir kenarıdır çevre uzunluğu. Peki bir kenarını nasıl bulacağım? Şurası 2 üzeri 3, burası 2 üzeri 3. O zaman toplayacağım gençler. 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 3. Gençler az önce konu anlattığım zaman, bir önceki videoda konu anlattığım zaman konuda dedim ki bu şekilde görüyorsak eğer tabanlar ve üstler eşitse katsayıları toplanır veya çıkarılır. Kaç tane 2 üzeri 3 var burada? 2 tane 2 üzeri 3 var. Dolayısıyla tabanlar eşit, üstler toplanır. Bunun üssü gizli bir 1'dir. 2 üzeri 4 olacaktır. O zaman A kaç gençler? 2 üzeri 4. Kaç tane 2 üzeri 4 var? 4 tane. 4 çarpı 2 üzeri 4'ten 4 nedir? 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin dördüncü kuvveti. Tabanlar eşitse üstler toplanacağından 2 üzeri 6 çıkacaktır bu karemizin çevresi. Peki devam ediyorum gençler dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz da TEOG'da çıkmış bir sorumuz ve ben bu soruyu şu şekilde, bunu almamın sebebi şudur gençler. Ben size bir açıklama yaptım. Üslü sayılarda toplama çıkarma yaparken dedim ki eğer sayılar küçükse açın çocuklar. Açın. Çünkü bununla uğraşmak yerine Bu şekilde daha kolay bir şekilde hareket edersiniz. Zaman kaybetmezsiniz. 7 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 7. Artı 7 üzeri 0 1. 7 üzeri 1 ne? 7. Gençler burası ne oldu? 1 bölü 7 artı 8 oldu. Hemen payda eşitleyelim. 7 kere 8 56. 1 de burada var. 57 bölü 7 olacaktır. Gençler şu şekilde payda eşitleme artı paydayı 1 yapmayalım. Bunlarla uğraşmayalım. Payda 1, 7 ile genişlettik vesaire. Bu şekilde çarparsanız rahatlıkla bulursunuz. 7 kere 8 56. Bir de burada var. 57 bölü 7 olacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı. Ve geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz yine bu da TEOG'da çıkmış sorularımızdan bir tanesi. Bunu da almamın sebebi hem çarpma işlemini, hem çıkarma işlemini ve hem toplama işlemini üslü sayılarda aynı anda görebiliyoruz gençler burada. 27 çarpı 3 üzeri eksi 2 eksi 3 üzeri 2, şu 3, 9 gibi oldu, artı 5 gençler. Sonucunu istiyor bizden. Şimdi işlem önceliğini biliyoruz. Önce neyi yapacağız? Çarpmayı ve üslü sayıyı açacağız. Ve bakalım 27 çarpı 3 üzeri eksi 2 nedir? 1 bölü 9. Eksi 3 üzeri 2, 9 artı 5. 27'yi 1 ile çarptık. 27 bölü 9. Eksi 9 artı 5 nedir gençler? Eksi 4'tür. Devam edelim. 27'yi 9'a böldük. 3'tür. 3 eksi 4 eşittir. Cevabım ne olacak gençler? Eksi 1 olacaktır. Peki yine 6. sorumuza bakarsak 6. sorumuz da bizim TEOG'da çıkmış sorularımızdan bir tanesi. Hemen 6. sorumu buraya alıyorum. 7 üzeri 8 bölü 7 üzeri a eşittir 7 üzeri eksi 4 ise diyor. A kaçtır? Tabanlar eşitse bölme işleminde üsler çıkarılır. 8 eksi a 7 üzeri eşittir 7 üzeri eksi 4. Tabanlar eşitse üstler eşittir. Üstler eşitse tabanlar eşittir. Nereden? Üslü sayılardaki denklem eşitliğinden. O halde bu şekilde ise 8 eksi a neye eşit? Eksi 4'e. Eksi a'yı bu tarafa atarsam artı a olacaktır. Eksi 4'ü bu tarafa atarsam artı 4 olacaktır. 4 artı 8 a kaçtır gençler? 12 olacaktır. Yedinci sorumuz, evet gençler 7. sorumuza bakacak olursak bir eşit kolu terazinin sol kefesinde 273 gram kütle, sağ kefesinde de 17 gram kütle vardır. Terazi dengede olması için sağ kefeye kaç gram kütle eklenmelidir? Sorumuz bu. Gençler terazinin iki kefesi birbirine eşit olduğu zaman dengede demektir. Aklınızda bulunsun. Bir terazi dengede diyorsa iki kefe birbirine eşit anlamına gelir. Burada da bunu hatırlatmış olayım size. Aynı şey tahterevalli için de geçerlidir gençler. Şimdi diyor ki terazi var bir tane. Terazinin bir kefesinde, şurada bir kefesi, burada da bir kefesi. Bir kefesinde ne varmış gençler terazinin? Kefesinde 273 gram Ağırlık var. Diğer kefede 17 gram. Gençler bunun denk olması için, yani eşit duruyor şu anda. Eşit olması için bir şey eklenmesi lazım buraya. O halde 273 gram eşittir 17 gram artı x'e. Şu gramları attık hemen. Gençler 273 artı 17 bu tarafa nasıl olarak geçecek? 273 eksi 17 olarak geçecek. Artı x'tir. 273'ten 17'yi çıkarırsak 256 eşittir x yapacaktır. Ve x de kütle bulması için kefeye kaç gram kütle eklenmelidir? 256 gram. Gençler bunu şıklarda işte 2'nin 8. kuvveti olarak görebilirsiniz. 4'ün 4. kuvveti olarak görebilirsiniz. 16'nın 2. kuvveti olarak görebilirsiniz. 256'nın 1. kuvveti olarak da görebilirsiniz. Hepsi 256'nın hepsinin sonucu 256 edecektir. Bu sorumuz TEOG'da çıkmıştı. Bilginiz olsun. Şimdi buradan 8. sorumuza geçecek olursak 8. sorumuz bursluluk 2018'de çıkmış bir sorumuz. Soruda diyor ki gençler bakın 4 üzeri eksi 5 sayısı 4 üzeri 5 sayısının kaç katıdır diyor. Bir şey bir şeyin kaç katıdır diye soruyorsak ne işlem yapıyorduk gençler? Yani ben diyorsam ki 27 5'in kaç katıdır? 27 3'ün kaç katıdır? 27 3'e bölerim. Dolayısıyla aynı işlemi de bunda yapacağız. 4 üzeri eksi 5 sayısı 4 üzeri 5 sayısının kaç katıdır? 4 üzeri eksi 5, 4 üzeri 5'in kaç katıdır gençler? Soru bu. Demek ki onu 10'a böleceğiz. Peki hemen tabanlar eşitse üstler çıkarılırdı. 4 üzeri eksi 5, eksi 5 eşittir 4 üzeri ne olacak? Eksi 10. Şıklarda 4 üzeri eksi 10 olarak bulabilirsiniz gençler. Ya da 1 bölü 4 üzeri 10 olarak bulabilirsiniz. Bu da aynı işlem. Ya da 1 bölü 2'nin ikinci kuvvetinin 10. kuvveti olacağı için 1 bölü 2 üzeri 20 şeklinde de bulabilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Peki 9. sorumuz da burslulukta o 2019 yılında çıkmış olan sorularımızdan bir tanesi. Hemen bakıyoruz oraya gençler. Diyor ki çözümlenmiş bir şey verilmiş bize. 4 çarpı 10 üzeri 2, 2 çarpı 10 üzeri 1, 7 çarpı 10 üzeri 0, 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, 6 artı çarpı 10 üzeri eksi 2 olan sayının ondalık gösterimini, yani çözümlemiş, bize kendisini istiyor sayının. Bizim için can damarı neresiydi gençler? 10 üzeri 0 kısmı, yani birler basamağı. Birler basamağından sonra ne gelecekti? Virgül. O halde birler. Sonra onlar basamağı var mı? Yanında. Yüzler basamağı var mı? Var gençler. Yazdık 427. Peki geldik. Virgülden sonra şurası bizim için virgül, 10 üzeri 0'dan sonrası virgüldür gençler. Peki buradan devam ediyoruz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, yani 10'da birler basamağı. Şimdi 10 üzeri 0, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 şeklinde gidecek. O halde burası 3, 10 üzeri eksi 2, yani 10'da birler, yüzde birler, yüzde birler basamağı da 6 şeklinde olacaktır. Bilginiz olsun gençler. Evet, yazılımı da bu şekilde. Ya bu soruyu özellikle hani çıkmış soru olarak verdim ama mesela burası 10 üzeri eksi 3 olsaydı şurası. Eksi 2 değil de 10 üzeri eksi 3. O zaman eksi 2 kısmına 0, Eksi 3 kısmı olarak 6 olarak yazacaktık. Yani binde birler basamağı olarak bilginiz olsun. Tekrar burayı hatırlatmış olalım size. Evet, 7. sorumuzu da bu şekilde çözdükten sonra gençler geldik 10. sorumuza. Pardon özür diliyorum. 9. sorumuzu da bu şekilde çözdükten sonra gençler geldik 10. sorumuza. 10. sorumuz yine bursluluk sınavında 2019 yılında çıkmış bir sorumuz. 2 üzeri 4, 2 üzeri 4, 4 kere yan yana yazmış, çarpmış. 4 çarpı 4 üzeri 2 demiş. Gençler baktığımız zaman şimdi burada birbirine benzeteceğiz ki işlem yapalım. Şöyle yapabiliriz aslında bunu. 4 çarpı 4 üzeri 2. 2 nedir? 4 nedir? 2'nin ikinci kuvveti. Burası ne oldu gençler? 2 üzeri 2'den hemen burası 2 üzeri 4 oldu. Yani şununla şunu sadeleştirebilirim aslında. Ama ben size biraz daha konuyu anlayabilmeniz için açık açık yazacağım. Gençler tabanlar eşitse üstler toplanır. 4 artı 4 8. 8 artı 4 12. 12 artı 4 16. Çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanırdı. O halde bölme yapabilmem için de gençler tabanların eşit olması gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum. 4 nedir? 2'nin ikinci kuvveti. 4 nedir? 2'nin ikinci kuvveti ama bunun da ikinci kuvveti var. Devam ediyorum. 2 üzeri 16 sabit dursun. Geldik şurayı 6 bir tamamlayacağız. 2 üzeri 2 çarpı üstün üstü çarpılır. 2 üzeri ne olacak gençler? 4 olacak. Eşittir. 2 üzeri 16 bölü tabanlar eşitse üstler toplanır 2 üzeri 6. Üstler tabanlar eşitse bölme işleminde üstler çıkarılacağından 2 üzeri 16 eksi 6'dan 2 üzeri 10 olacaktır işlemimiz gençler. Bursluluk sınavında çıkan sorularımız da bunlar. Şimdi LGS'de çıkan sorularımızla devam edelim. Gençler şimdi geldik 2018 LGS'de çıkmış sorumuza. 0,3 tane 0 13 çarpı 10 üzeri a ifadesinin değeri 1000'den büyüktür diyor. Buna göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Gençler baktığımız zaman 1000'den büyük en küçük sayı hangisini elde edebiliriz? 1300. Neden 1300? 1001 değil, 1003 değil. Çünkü sayımız 13 çocuklar. O yüzden 1300'e gidebiliriz. Ben 1300 elde edebilmek için ne yapmam lazım? 13 çarpı 10 üzeri 2 yapmam lazım. Yani 13 çarpı 100 yapmam lazım. Şimdi öncelikle şu sayıyı bir 10 tabanında bir yazalım bakalım. Nasıl olacak 13'ü elde edebilmek için? 1, 2, 3, 4, 5. Sağa doğru gittiğim için 10 üzeri eksi 5 olacak. 13 çarpı 10 üzeri eksi 5 şeklinde yazılacaktır. Benim istediğim format neresi? Burası. Bunun olabilmesi için gençler çarpı 10 üzeri bir şeyle çarpmam lazım. Ne olduğunu bilmiyorum. Eşittir ne olmalı? 13 çarpı 10 üzeri 2 olmalı. Gençler şunları attım. Sadeleşir zaten. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Eksi 5 artı a eşittir 2'ye. Üstler eşitse gençler Tabanlar eşitse üstler eşit, tabanlar eşitse üstler eşit, üstler eşitse tabanlar eşittir. Tekerleme gibi bu da. Dolayısıyla gençler hemen buradan işlemi yapıyorum. Eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçecektir. 2 artı 5'ten cevabım ne çıkacaktır? 7 çıkacaktır gençler. 2018 LGS'de çıkmış olan sorumuz. Peki hemen burayı sileceğim. Yalnız siz biraz daha zaman kazanın diye silmiyorum. Şu soruyu okuduktan sonra sorunun çözümünü burada yapacağım. Çünkü sorumuz gerçekten uzun bir soru. 400 metrelik düz bir yarış pistine, yine 2018 LGS'de çıkmış. 400 metrelik düz bir yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Gençler burada hemen dikkat etmem gereken hususlardan bir tanesi 400'ün içerisinde 2'nin kaç tane pozitif kuvveti var? Gençler sayalım. 2'nin sıfırıncı kuvvetini kabul etmiyor. Neden kabul etmiyor? Çünkü diyor ki 2'nin pozitif tam sayı. 0 pozitif bir sayı mıdır? Hayır, 0 nötr bir sayıdır. O halde 400'ün içerisinde gençler 2'nin birinci kuvveti var, 2'nin ikinci kuvveti var, 2'nin üçüncü kuvveti var, 2'nin dördüncü kuvveti var, 2'nin beşinci kuvveti var, 2'nin altıncı kuvveti var, yedinci kuvveti var ve sekizinci kuvveti var. 9. kuvveti var mı? Hayır, 512'dir. 400'ü geçtiği için kabul edemiyoruz. Yani 400 metrelik düz bir yarış pistinde engelleri nasıl koymuşlar? 2'ye, 4'e, 8'e, 16'ya, 32'ye, 64'te metre olarak 2 metrede, 2. metrede, 4. metrede, 8. metrede engellerimiz var demek istiyor. Şimdi buradan bunu anladık. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane engel varmış 400 metrelik parkurun içerisinde. Görmemiz gereken de bu. Peki biz de buradan bunu bulduk. Diyor ki bu pistte 8 atlet. 8 tane atlet yarışıyor. Ve yarışmacılardan biri 20. metrede. 20. metrede diyor gençler. Kaç tane 20. metrede bıraktıysa bırakıyor. Kaç tane, bakın burası 16 metre. Kaç tane engel geçmiş olur? 1, 2, 3, 4 tane engel geçmiş olur. 20 metrede bırakan yarışmacımız kaç tane? 4 tane engel geçmiş. Diğeri de 20. metrede bırakandan sonra bir kişi de 50. metrede bırakıyor. Peki 50. metrede kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane engel geçmiş oluyor gençler. Peki sonra diğer yarışmacılar yarışı tamamlıyor. Kaç tane yarışmacı kalıyor? 6 tane, ikisi burada. 8 taneydi toplam. 6 tane yarışmacı kalıyor. Her yarışmacı kaç tane engel geçiyor? Toplamda kaç tane engelimiz vardı? 8 tane. O halde 6 yarışmacı kaç tane engel geçer? 48 tane engel geçer. O halde toplarsak 48, 5 daha 53, 4 daha toplamda 57 engel geçilmiş olur gençler.
Şimdi de geldik 2019 LGS'de çıkan sorumuza. Mavi kartlar verilmiş. Bunların üzerine de alanları ya da işte mavi kartlardaki üzerlerine üslü ifade yazılmış. Kırmızı kartlar verilmiş. Kırmızı kartların üzerlerine üslü ifadeler yazılmış ve şöyle bir açıklama yapılmış. Denilmiş ki şurada 2 üzeri 3 çok görünmüyor galiba. Hemen şurayı 3 ile düzeltiyorum gençler. Evet, mavi kartlardaki her bir üslü ifade 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri 4. Kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan, yani eşit olmayacaklar. Her bir üslü ifade ile 4 üzeri eksi 1, 4 üzeri eksi 3, 4 üzeri 2, 4 üzeri 0 ifade ile birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? Oran bir kere birbirine bölümüydü. Gençler şöyle düşüneceğiz. Diyor ki en çok kaçtır diyorsa farkı en büyük. Hani topladığımızda en büyük sonuç elde çıkacak ya da çıkardığımızda en büyük sonuç elde çıkacak gibi bir şey düşünmeliyiz. Ama şimdi burada bir şeyler yapabilmemiz için bir kere denk ya bunlar. Eşitlememiz gerekir. Yani gençler şöyle bakacağım. Mesela burası hepsi 2. Bu da 2'ye çevrilebilirse hemen şunları bir 2'ye çevirelim gençler. 4 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2'nin eksi 1. kuvveti ne olacak? 2 üzeri eksi 2 olacak. 4 2 üzeri 2 olduğu için eksi 3. kuvveti 2 üzeri eksi 6 olacak. 2 üzeri 2'nin ikinci kuvveti 2 üzeri 4 olacak. 2 üzeri 2'nin 0. kuvveti 2 üzeri 0 olacaktır gençler. Şimdi birbirine denk olmayanları bulalım. Denk olanları yapamayacağız. Mesela 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri eksi 2. Bunların ikisini birlikte çarpamayız gençler. Dolayısıyla bu da orada şu 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 4'ü çarpamayacağız. Diyor ki birbirine denk olmayanları çarpacağız. Şimdi bir kere bizim bir kesirimiz var. Pay kısmına bir şey yazacağız. Payda kısmına bir şey yazacağız. Ve sonuç olarak da hangisi birbirinin üstüne, yani hangisi sonuç olarak da aralarındaki farkın en büyük olanını bulacağız. Şimdi bakalım gençler. Çarptığımız zaman payda da mantıken payda da eksi ise bölme işleminde yukarıya çıkarsa tabanlar eşitse artı olur mu? Olur. O halde ben paydaya eksi olanları yapayım. Mesela 2 üzeri ne var burada? Eksi 6. Bir de şurada 2 üzeri eksi 2 var gençler. Eğer ben bunların ikisini çarpabilir miyim? Birbirine de denk olmadığı için çok rahat bir şekilde bakın. Şöyle çarparsam 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 2. Denk olmadığı için çarpabilirim. Eşitliği sağlıyorum. En çoğunu bulmaya çalışıyorum ya gençler. O yüzden derdim o. Hangisi olabilir diye. Pay kısmına ne yazabilirim? Bir kere bunlar yukarıya çıktığı zaman eksiyle çarparak çıkacak. Bölme işleminde öyleydi. Tabanlar eşit çünkü. O zaman pay kısmına da artı olanları yazmam lazım ki Artsın. O halde bakalım artı olanların da en büyüklerini bulacağım. Ne var burada gençler? Bir kere şurada bir 2 üzeri 3 var. 2 üzeri 4 de var bakarsanız. Şimdi şuradan ben 2 üzeri 4'ü alabilirim. Başka ne alabilirim? Aşağıdan hani hangisini alırsam sıkıntı yaşarım. Ama buradan 2 üzeri 3'ü, buradan 2 üzeri 4'ü alabilir miyim? Alırım gençler çünkü birbirine denk değildir. O halde 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 yazarım. Tabanlar eşitse üstler toplandı 2 üzeri 7 bölü. Tabanlar eşitse üstler toplandı 2 üzeri eksi 8. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır. 2 üzeri 7 eksi eksi 8. Ne olacak gençler? 2 üzeri 7 artı 8'den 2 üzeri 15 olacaktır. Yani en çoğunu benden istediği için hemen ben zihnimden bir şeyler düşündüm. Dedim ki ben paydaya eksiği yazarsam üstte eksiyle çarpılarak çıkacak artı olacak. En çoğunu bulmak istiyorsam bunun gibi şeyleri düşünmek durumundayım gençler. Evet sevgili gençler, geldik videomuzun son sorusuna. 2019 LGS'de çıkan bir valiz içerisindeki eşyaların kütleleriyle alakalı biraz bilimsel gösterimi, biraz ondalık sayıları içeren, bilimsel gösterimle bir alakası yok ama hani en azından onda da ondalık sayılar olduğu için söylüyorum. İçeren sorulardan bir tanesi. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi 8 kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Aycan'ın, ben daha öncesinde de söylemiştim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorusu olduğu için ismi yazıyorum. Ama ben kendi öğrencilerimin isimlerini kullanmayı çok seviyorum. Evet, Eva'mın diyelim ya da Asel'imin diyelim ya da Yağmur'umun diyelim, Elif'emin diyelim. Hepinizi çok özledim. İsmini söyleyemedim bütün öğrencilerimin ismi olarak diyelim. Valizinin kütlesi 9,8 kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli yandaki tabloda verilmiştir. Aycan, öğrencilerim valizinden bu 4 eşyadan hangisini çıkarsa valizini kabine alabilir diyor. Şimdi valizdeki eşyalara bir bakıyoruz. Bir kere 8 kilodan fazla olduğunu, bunlardan hangisini çıkarırsak 9,08'den çıkarırsak 8 kilodan, 8 kilo veya 8 kilodan az olabilir. Şimdi öncelikle bunları bir ondalık gösterim halinde yazalım. Bunlar çözümlenmiş halleri. Bakalım şimdi gençler. Bir kere 10 üzeri eksi 1, onda birler, o halde 0 virgülle başlayacak. Onda birler var ve yüzde birler var, 0,98 ayakkabının ağırlığı. Peki geliyorum kitabın ağırlığı ne kadar? 10 üzeri 0 birler basamağı virgül 10 üzeri eksi 1 onda birler basamağı. Evet, bu da kitabın ağırlığı. Montun ağırlığına bakıyorum. Montun ağırlığı 10 üzeri eksi 1 ile başladığına göre birler basamağı yoktur. 0 virgül onda birler basamağı, yüzde birler yok, binde birler basamağı. Peki devam edelim tabletimizde.
1 virgül birler basamağı var. 1 virgül 10 üzeri, 10 üzeri eksi 3 yani binde birler basamağı. O halde 0, 0, onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı. Şimdi gençler 9,08'den çıkacağı için bir kere şu 8 kiloyu düşürmeyecek. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. O halde bunu bir eledim ben. Peki bu da düşürmeyecek 8 kiloya. Bunu da eledik gençler. Bir kere 1 kilo düşmesi gerekiyor. 1 kilodan fazla düşmesi gerekiyor. O halde ya budur ya budur. Çıkarma işlemini yaparsak hemen önce kitaptan başlayalım. 9,08 gençler. Bundan neyi çıkaracağım? 1,1'i çıkaracağım. 8'i aşağıya aldık. 0'dan 1 çıkmaz. Hemen 10'dan 1'i çıkardık. Ne kaldı? 9 kaldı. Burası 8 kaldığı için 8'den 1'i çıkardık. 7,98. Eğer kitabını çıkarırsa ağırlığı 7,98 olacaktır. Hocam diğeri de sanki onun gibiydi. Hani onu da bir çıkarır mısınız? Eğer aynıysa soru mu yanlış geldi? Hemen bakalım gençler. 9,08'den 1,003'ü çıkarıyoruz. Şurası 0 olarak aldığımız zaman şurası 7, 10'dan 3 çıktı. Burası 7, burası 0, 9'dan 1 çıktı 8. 8 kilonun üstündedir gençler. O yüzden çıkarması gereken ağırlık hangisi? Kitap olacaktır gençler. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Size çok büyük faydası olacak. Birinci dönemden sorumlu olduğunuzu bugün öğrendik gençler. Dolayısıyla birinci döneme çok iyi çalışmanız gerekiyor. Lütfen üslü sayılar temeli her şekilde her sorunun içerisinde var. Lütfen özen gösterin. Videoyu durup durup tekrar tekrar durdurup durdurup anlamadığınız yeri tekrar tekrar bakın. Soru çözümleriyle yine karşınızda olacağız inşallah. İyi günler diliyorum.